Yabancı şirketlerin Türkiye pazarı ile ilgili fikirlerini aslında makroekonomik dengeler açısından ilk etapta irdelemek gerekir diye düşünüyorum. Türkiye'nin dünyadaki ekonomiler içerisindeki yerine bakacak olursak, Türkiye şu anda dünyanın 18. en büyük ekonomisi olmuş durumda. Nüfus olarak da dünyanın en kalabalık 17. Veya 18. Ülkesi durumunda. Bu potansiyele baktığımız zaman bir de gayri safi milli hasıla olarak sıralamaya baktığımızda da bunlardan biraz daha geride gözüküyor Türkiye. 64. sırada 10.500 dolarla. Bu bakış açısıyla baktığımız zaman Türkiye global şirketler için çok büyük bir pazar durumunda. Global şirketlerin bu pazarlara bakış açısını aslında son yıllar için özetlemek gerekirse bir BRIC ülkeleri diye bir isim var. Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin. Aslında bunların sonunda bir de T ekleniyor. O da ülkede Türkiye. Türkiye'de bu ülkeler arasında 5. sıralamada global şirketlerin yatırım yaptığı önemli ülkelerden bir tanesi. Tabii global şirketler şu şekilde geliyorlar Türkiye'ye. Yatırımlarıyla beraber geliyorlar. Ülke için değer yaratmanın dışında şunları da yapıyorlar. Buraya fabrikalar açıyorlar ve ciddi yatırımlar yapıyorlar. Bunu otomotiv sektöründe, perakende sektöründe, üretim tarafında, sanayide çok ciddi bir şekilde görebiliyoruz. Global şirketlerin bu büyük ülkelere yatırımları artıyor ve artmaya da devam edecek diye düşünüyorum.